Tatlı bir panda çizeceğiz. İlk başta yuvarlak atacağız. Çizelim hemen. Şöyle. Çok tatlı bir panda çiziyoruz. Böyle bir yuvarlak gerekiyor. Yani elipse benzeyen böyle ova. Daha sonra şöyle. Böyle. Böyle gerek. Daha sonra şöyle yapacağız. Böyle. Bunun içine kurşun kalemle dolduracağız. Böyle. Çok tatlı. Daha sonra yine aynı şekilde şöyle. Böyle, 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 böyle. Böyle. Daha sonra şuraya. Çok tatlı bir burun. Daha sonra şöyle. Şöyle. Böyle. Kulaklarını çizelim. Kulaklarını da kurşun kalemle. Şöyle. Böyle bir kafası oldu. Daha sonra şöyle bir vücudunu çizelim. Pandamızın vücudu. Daha sonra şöyle. Çok tatlı ayakları. Ayakları da pontiş pompiş. Yine şuradan bir kol. Şimdi gelin hemen boyamamıza geçelim. İlk başta göz içlerini boyayalım biraz. Ya da durun, bekleyin, yeni kalemimi alayım. Grimsi bir kalem almayı tercih ettim. Böyle. Pandaların rengi böyle grimsidir ya. Böyle yaptım. Şöyle. Şimdi şu ayaklarını göstereyim size. Şöyle. Bir de şu kolumuzu boyayınca bitiyor. Nasıl oldu? Çok tatlı bir oldu böyle bir şey. Beğendiniz mi?